Togay Bey'e içiyorum. Togay Bey'e içiyorum. Togay. <laughs> Dostlar, dostlar bir saniye lütfen. Bir saniye. Öncelikle hiçbir masraftan kaçınmayarak tam 45 bin avro artı KDV'ye mal ettiğimiz bu muhteşem partimize hepiniz hoş geldiniz. Bravo. İnanın bana Miami'de bile böyle bir ortam yok. Yok.
Harika. Çok güzel. Gerçekten güzel konuş.
Şimdi öncelikle babam Sönmez Şahbaz'a bu CEO'luk görevini bana layık gördüğü için sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunarım. Alkış lütfen. Ve holdingimizin avukatı sevgili dostumuz Yusuf Ataman'ı da Yönetim Kurulu Genel Başkan Yardımcılığına atadığımı burada sizlere duyurmaktan kıvanç duyarım. Hayırlı olsun Yusuf.
Togay Bey!
Hayırlı olsun.
Togay Bey!
Yavaş. Tamam, tamam.
Ben başkan yardımcısı. <laughs> Evet.
Evet sevgili dostlar.
Alabilirim. Mersi.
O kadar para harcadık. Partiyi tertip ettik. Şu paranın hakkını verelim. İyicene bir eğlenelim. Müziği ver çocuğum. Bir saniye Yusuf.
Alo Togay. Gülcemal'i gördünüz mü?
Gülcemal'i mi? Yo, görmedim. Bir daha da görmeyeceğim Ayşen Hanım.
Ne demek bir daha görmeyeceğim? Bak Togay, Gülcemal ortalıklarda yok. Görürseniz bana haber verin, olur mu?
Haber mi? Daha çok beklersiniz. <laughs> Gülcemal gitti Ayşen Hanım, gitti. Mortingen.
Duyamıyorum, ne diyorsun?
Muhteşem bir parti var. İsterseniz buyurun siz de gelin.
Anne, neredesiniz?
Yelken Kulüp'teyiz. Her zamanki gibi.
Allah kahretmesin. Kesin adama bir şey yaptılar. Gülcemal! Neredesin sen dün akşamdan beri meraktan öldüm.
Balıkçı bir amcayla tanıştım. Çok iyi adam.
Evet.
Bana balık verdi, ekmek verdi. Uyu dedi, ben de orada barınakta uyudum.
İyi yapmışsın, aferin. Bu yavşaklar sen ortadan kayboldun diye parti veriyorlarmış. Hadi yürü oraya gidiyoruz.
Bütün yavşaklar toplanmış mı?
Hepsi toplanmış. Bizi bekliyorlar, hadi.
Yusuf Bey,
Buyurun Togay Bey.
hayırlı haberler peş peşe geliyor dostum.
Aa, hayırdır?
Hayır hayır. Üryanilerden e-mail geldi az önce.
Üryaniler?
Oğlum yok muydu Miami'de anadan üryan gezen kızlar, entel kızlar?
Ha, ne istiyorlarmış?
Mailde diyorlar ki sizi tekrar aramızda görebiliriz Togay Bey diyorlar.
Süper haber bu. Süper Togay Bey.
Hazırlan, Miami'ye gidiyoruz Yusuf.
Aa, ben de mi?
Avukatımla gelirim dedim.
Aa, harika. Süper haber. İnşallah adli tatile denk gelir.
İnşallah. <laughs> Üryanice çalış biraz.
Tamam. <laughs> Sağlığınıza.
<laughs> Yusuf, senin sünnet ne durumda?
Hı.
Sizi içeri alamam hanımefendi.
Ne demek sizi içeri alamam hanımefendi?
İçeride özel parti var.
Ne yapalım, özel parti varsa gireceğiz işte.
Kusura bakmayın, alamam.
Ne demek ulan alamam? Girmesini biliriz ama yani, ha?
Gel biz gidelim.
Yusuf Bey,
Efendim Togay Bey.
ben yanlış mı görüyorum ya?
Neyi?
Gülcemal mi o?
Ne Gülcemal efendim?
Bak oraya. Gülcemal bu! Gülcemal bu!
İnanamıyorum. Togay Bey.
Baba! Baba gel! Baba gel! Baba! Gülcemal!
Nasıl olur ya?
Aa. Aa.
Şu. Senin oğlun Turgay mıydın lan sen?
Togay Gülcemal Bey, Togay.
Senin yanına bağladım bu lavuk.
Bendim efendim.
Eğer bir yanlış yaparsanız sizi kıçınızdan vururum dedim mi demedim mi lan?
Vallahi billahi dedi.
Sus lan. Var ya, yemin ediyorum hiçbiriniz adam değilsiniz lan.
İzin verirseniz buraya asıl geliş nedenimizi açıklayayım.
Açıkla.
Gülcemal Bey artık holdingimizin yönetim kurulu başkanıdır. Hayırlı olsun.
Bu şirketin yönetim kurulu başkanı benim. CEO'su benim bu şirketin. Benim. Benim ulan. Benim bu şirketin CEO'su. CEO benim.
Ayşen Hanım.
Buyurun.
CEO benim. CEO benim. CEO. CEO.
Gelir misin?
Tabii.
Kızlar arayın beni. Ara beni benim. CEO benim. Benim CEO. CEO benim. Al. Ulan nereye götürüyorsunuz? Olmaz.
Suratlarını gördün mü? Nasıl böyle kal geldi?
Bak Ayşen Hanım, sana ben bir şey söyleyeyim.
Hı.
Dünya dediğin nedir?
Nedir?
Dünya dediğin iki nefes. Ve 2 metrekare toprak. Kara toprak.
Ne demek oluyor şimdi Gülcemal?
Şu demek oldu. Ben gidiyorum.
Nereye?
Köyüme. Beni bulmak istersen de köy kahvesinden ararsın. Hadi iyi bak.
Sen de.
Hadi. Tamam.
Sen de. Aman aman yavaş.